Yürü be oğlum be. Yürü be. Burada parmaklarım üşüyor.
Buyur abi, seni durduramayız.
Eyvallah, sağ olun. Konaklamayı yaptık. Şimdi sabah erkenden rotamızın devamı için yola çıkıyoruz.
Hoş geldiniz. Alıcılarınızın ayarları ile oynamayın. İki Teker İki Yürek kanalındasınız. Bir önceki bölümümüzde sizinle Diyarbakır'ı gezmiştik. Bu bölümde ise birlikte Ergani üzerinden Malatya'ya doğru nefis bir yolculuk yapacağız. Videomuz başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Hazırsanız başlıyoruz.
Ergani'ye geldik. Diyarbakır'dan ayrıldıktan sonra bir yarım saatlik bir mesafe yaklaşık olarak Ergani'ye vardık. Burada çok güzel, çok bahsedilen, adından sıkça bahsedilen Hilar mağaraları var. Oraya bir uğrayıp yola devam edeceğiz. Ergani sırtını dağlara yaslamış bir yer. Çok uzaktan görebiliyorsunuz bu manzarayı. Etkileyici bir görüntüsü var şu arkadaki dağın. Evet. İlçe girişindeyiz.
Sırtını Zülküf Peygamber'in uzun yıllar kaldığı ve tepesinde makamı olduğu düşünülen Makam Dağı'na yaslayan ve bir yanı Dicle olan Ergani'deyiz. Dünya uygarlık tarihine ışık tutan Hilar mağaraları için buradayız. Mezopotamya hepimizi daha çok şaşırtacak gibi.
Şeye benzemiyor mu Dilek? Ha? Dara. Dara'ya da benziyor. Adıyaman'daki Nekropol'e de benziyor.
Uygarlık tarihi açısından çok önemli bir yerdeyiz aslında. Hilar Mağaraları ve Çayönü Höyüğü 12.000 yıllık bir tarihe sahip. Bölge ilk buğday, nohut ve mercimek gibi ürünlerin ekildiği, koyun ve keçilerin evcilleştirilerek avcılıktan yerleşik hayata geçildiği yer olarak söyleniyor. Bulunduğumuz Hilar Mağaraları aslında yerleşkenin kaya mezarları bölümü. Mezarların üzerinde çeşitli taş kabartmalarda dikkat çekici. Burada 400'den fazla kişinin kafatasına ve kemiklerine ulaşılmış.
CGC bizi görünce şov yapmaya başladı. <laughs> Motorda bir müzik çalıyor. Ama öyle öyle yüksek ki duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama. Abi yok, bize şovlar yapıyor böyle. Bir de arada bir arkasına bakıyor sağ olsun. Hani görüyor muyuz bu hareketleri acaba diye. Hadi bakalım.
Yürü be oğlum be. Yürü be. Gaza geldi. Görüyor musun? Yapabilir misiniz? Beceremezsiniz bunları. Bak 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 bak. Koçum benim be. Hiç konuşmayın. Motorcuyum diye gezinmeyin. Müzik seti var motorda. Ve tam gaz açmış abi şeyi. Sesi. Müzik de gaza getiriyor. Ben de azıcık böyle zorlayınca bir şova kalkıyor. Bak şimdi bak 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 bak. Vay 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 vay. Yavrum benim be, nasıl kaçıyor bak, nasıl kaçıyor. Bütün tehlikelerden. Ergani'deyiz arkadaşlar. Bu arkadaşa bize karşı geliyordu. Yani bize doğru geliyordu. Selam verdik, sonra geri döndü. Geri döndü ve önümüze geçti. Ve şovlara başladı. Bir dakika, yanında bir şey yazıyor. Bozo. Evet, şimdi ana yolda bizimle ne yapacak ona bakayım. Bak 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 bak. Tekeri de patlattı gider ayak. Ezdi geçti bizi. Ergani'den ayrılıyoruz. Quick Routes 12. etaba bu sabah başladık. İlk durağımız Ergani'ydi. Ergani'den şu anda çıkmak üzereyiz. Nereye? Malatya'ya doğru gidiyoruz. Malatya üzerinden devam edeceğiz. Malatya'da da görmek istediğimiz, daha önceki turda zamanı yetiştiremediğimiz iki yer vardı. Onları da görüp yola devam edeceğiz. Hava güzel ama buralarda güneş battığında çok soğuyor. Yani 15 derece falan düşüyor havanın sıcaklığı. O yüzden biz de güneş batmadan ulaşabildiğimiz yere kadar sürmek istiyoruz. Bu sıcağı değerlendirelim. Hadi bakalım. Şu dağlarda kar olsaydım olsaydım. Ergani Dağları. Vay be.
Şu anda saat 15.40. Güneşi görüyorsunuz ne kadar parlak ama şu anda parmaklarım üşüyor. Yani elcik ısıtmaları açtım. Saat daha 4 değil yani. Askeri noktayı geçeceğiz. Geçiş bölgelerinde genelde böyle geçiş bölgeleri.
Buyur abi, seni bulduramayız.
Eyvallah, sağ olun. Sağ olsunlar bak. Güzellik yaptılar motorla zor olmasın diye. Tabi buralar önemli noktalar. Özellikle güvenlik için. O yüzden çok normal. Bence daha da sık yapsınlar yani. Önemli olan herkesin güvenliği. Sağ olsun askerimiz, polisimiz de canla başla görev yapıyor. Allah hepsinden razı olsun. Şehitlerimizden, gazilerimizden, onların sayesinde bakın biz 90 gündür yollardayız ve bir tane ufacık bile bir şey yaşamadık.
ישמח חתני בקהל אמוני, יישא ברכה מאת אמוני. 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 ישמח חתני.
Maden ilçesi. Burası gerçekten maden yani. O yüzden ismi Maden ilçesi. Yaşayanların birçoğu da maden işçisi. Çünkü çok ciddi bir rezerv var burada, buralarda. Hem petrol anlamında da rezerv varmış. Onu yeni duydum. Çok kaliteli petrol çıkarmış. Öyle söylediler. Biz onların yalancısıyız. Hazar Gölü'nde arkadaşlar, sol tarafımız Hazar Gölü. Deniz gibi çok büyük bir göl burası. Ve çok güzel bir manzarası varmış ya. Daha önce geldiğimizde karşı taraftan izlemiştik burayı.
Gün batımları hep çok güzeldir ama motosiklet üzerinde gün batımına doğru ilerlemek bir başka güzel geliyor bize. Eşsiz manzaraların eşlik ettiği farklı coğrafyalarda gün batımlarına şahitlik ettiğimiz için şükürler olsun.
Gece yol üzerindeki güzergahlarımıza uğrayıp günü Malatya'da tamamlamıştık. Ama Malatya daha önce çok detaylı gezdiğimiz bir şehir. O yüzden sadece konaklama için girdik buraya. Zaten yolumuzun üstüydü. Konaklamayı yaptık. Şimdi sabah erkenden rotamızın devamı için yola çıkıyoruz. Bugün Günpınar Şelalesi, Darende Somuncu Baba Külliyesi gibi yine merak ettiğimiz, görmek istediğimiz yerlere uğrayacağız ve rotamıza devam edeceğiz. Malatya ve Kayseri'yi çok detaylı gezmiştik. Eski anılardan bakabilirsiniz. Ve bunun yanında YouTube kanalına da çok güzel videolar atmıştık. Oradan inceleyebilirsiniz. Şimdi görmediğimiz yerlere gitmeye çalışıyoruz. Bugünü de böyle güzel bir havada başladık ama soğuk kendini hissettirmeye başladı yine de. O yüzden çok geceye kalmamaya çalışıyoruz. Akşam çok üşüdük Malatya'ya girerken. Hava buralarda güneş düştüğü anda 10 derece falan düşüyor hava sıcaklığı. O yüzden temkinli olmaya çalışıyoruz. Ne kadar kıyafetlerimiz tam olsa da önlemimizi almış olsak da hissettiriyor.
O yüzden çok geceye kalmamaya çalışıyoruz. Hava karardığında bir an önce konaklayacağımız yerde olmaya çalışıyoruz. Şu anda 12 derece hava.
Ha?
Hava 12 derece şu an.
Artık gündüz ısıları bile düşüyor işte yavaş.
İşte gündüz düşmüş. Normalde 20'lerle geziyorduk yani en kötü.
Anam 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 kernekli misin?
Yolculuğumuza eşlik ettiğiniz için teşekkürler. Umarız siz de bizim gibi çok keyif almışsınızdır. Videomuzu beğenmeyi, yorumlarınızla bize destek olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde bizim hayran kaldığımız Darende'de buluşuyoruz. Sağlıcakla kalın.
Kaleden kaleye şahin uçurdum ay, şahin uçurdum. Kaleden kaleye şahin uçurdum ay, şahin uçurdum. Ah ile vah ile.